İngiltere'ye gelmek istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyorsun, değil mi? Sana en net 3 yol söyleyeyim. 1. Öğrenci vizesi. Üniversiteye kabul alıyorsun ve o vizeyle buraya geliyorsun. Okul bittikten sonra Graduate vizeye başvuru yapıyorsun. 2 yıl daha kalabiliyorsun. Ben de bu vizeyle geldim. Şu an Graduate vizeye başvurum devam ediyor. Takipte kalırsanız Skilled Worker'a nasıl geçtiğim tecrübemi sizinle paylaşacağım. İkinci yol ise Skilled Worker vizesi. Bir şirket sana bir iş teklifi veriyor ve sponsor license'ı olması gerekli. İş bulmak için sitelerini söyleyeyim. LinkedIn, Reed, bir de Glassdoor. Üçüncü, bu da en sevdiğim vizelerden birisi, Innovator Founder vizesi. İyi bir iş fikrin varsa İngiltere'de bunu onaylatırsansa hem yaşamın için hem de kendi şirketini kurma hakkın olur. Mesela yeni bir app ya da yeni bir çevreci bir ürün fikrin varsa çok güzel. Daha fazla bilgi almak istersense yorumlara yazarsansa kesinlikle cevaplayacağım. İngiltere'ye gelmek gerçekten çok kolay. Nasıl kolay biliyor musunuz? Sadece istemeniz gerekli. Kendinize dikkat edin.